Merhaba dostlar. Gerçekten dünyamız keşfedilmeye değer. Bunu biliyoruz. Fakat dünya üzerinde keşfedilmemiş ve farklı o kadar çok şey var ki bunlara biz yani insanlar da dahiliz. Gördüğümüzde şaşıracağımız insanlar hayatımızda mevcut. Fakat henüz bilmiyoruz. Biz de sizlere bu insanları derledik. Başlamadan önce kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Hazırsak başlayalım. Rolf Buchholz. Dış görünüşüyle ünlü olmuş Rolf Buchholz'un dış görünüşünde neyin farklı olduğunu söylememize gerek yok herhalde. Kendisi dünyanın en fazla piercingine sahip erkeği. Ayrıca vücudu da komple dövme dolu. Alman kökenli Rolf, dış görünüşünü sergilemek için neredeyse her yerden davet alıyor ve bu davetlere icabet ediyor. Haliyle dünyayı gezme fırsatı da buluyor. Fakat dış görünüşünden ötürü Dubai'ye girmesi yasak. Jonathan Pitra. Jonathan dünyaya çok nadir görülen bir hastalıkla geldi. Bu hastalık çocuğun derisinin çürümesine ve dökülmesine sebep oluyor. İnsanlar bu hastalığa kelebek hastalığı diyorlar. Bildiğiniz üzere tırtıllar bir deri değişiminden sonra kelebeğe dönüşüyorlar. Jonathan da aynı bu şekilde deri değiştiriyor. Bu deri değişimi Jonathan için oldukça acı verici olabiliyor. Bu deri değişimi esnasında Jonathan vücuduna bandaj bağlamak zorunda kalıyor. Hayatının geri kalanında faydalı bir şey yapmak için de zamanını bu hastalığa olan farkındalığı arttırmak için kullanıyor. Yasmina Rossi. Yasmina Rossi'ye baktığınızda farklı bir şey göremiyorsunuz. otuzlu yaşlarında çekici, güzel bir model gibi duruyor, değil mi? Evet, böyle durduğu aşikar. Fakat kendisi elli dokuz yaşında bir büyükanne. Yaşıtları torun sevip televizyon başında elma soyarken Yasmina düzenli spor ve diyet yaparak formunu korumaya özen gösteriyor. Bir yandan da podyumlarda boy göstermeye devam ediyor. Anita Florczyk. Anita Florczyk'i önceki videolarımızdan da biliyorsunuzdur. Kendisi dünyanın en güçlü kadını. Defalarca en güçlü kadın yarışmalarını kazanmış ve dünyaya kendini kanıtlamıştır. Yetişkin bir erkeği kolaylıkla kaldırabilecek güce ve kuvvete sahip. Amu Haji. Özellikle sıcak günlerde iki gün duş almadığımızda kendimizi ne kadar rahatsız hissediyoruz, değil mi? Gelin bir de İranlı Amu Haji'ye bakalım. Kendisi altmış yıldır duş almıyor. altmış yıllık duş almama durumundan sonra kendisi dünyanın en kirli adamı olarak efsaneler arasına adını kazıdı. Durumu daha da kötüleştirmek istemesek de şu bilgiyi es geçemeyeceğiz. Kendisi hayvan dışkılarından yapılmış bir sigara tüketiyor. Amu Haji'ye insanlar yardım etmek istese de edemiyor. Çünkü çıkardığı kokudan kimse bu adamın yanına bile yaklaşamıyor. Lu Hao.
Lou'ya baktığımızda ne kadar tatlı, tosun bir çocuk olduğunu görüyoruz. Fakat bu kilo bir çocuk için oldukça fazla. yüz otuz iki kilo olan bu küçük çocuk kilosundan dolayı hiçbir çocuğun baş etmemesi gereken hastalıklarla boğuşuyor. Kolesterol, kalp rahatsızlıkları gibi. Ailesinin ilgisizliğinden dolayı bu hale gelmiş çocuk her öğünde neredeyse üç tabak pirinç tüketiyor. İnternete resimleri çıktıktan sonra Lou bir internet fenomeni haline gelmişti. Georgina Harwood. Georgina Harwood, Güney Afrika'da yaşayan yaşlı bir kadın. Kendisi yüz yaşında. Fakat kendisiyle ilgili enteresan olan durum ise yüz yaşında olması değil. doksan iki yaşından sonra yetişkin insanların bile yapmaktan korktuğu ekstrem sporları yapıyor olması. Örneğin doksan iki yaşına geldiğinde paraşütle atlama, uçaktan atlama gibi aktivitelerde bulunmuş. Düşünün, bu kadın şu anda yüz yaşında. yüzüncü yaşını kutlamak için tekrar uçaktan atladıktan sonra insanların yapmaktan korktuğu köpek balıklarıyla yüzüş aktivitesini bile gerçekleştirdi. Katie Jung. Çoğu kadın incecik bir bele sahip olmak ister. Genellikle çoğu kadın bu isteğini diyet ve düzenli spor yaparak gerçekleştirebilir. Fakat Katie Jung yıllardır taktığı korse sayesinde böyle bir derde sahip değil. Çünkü belli yıllar boyunca o kadar incelmiş ki yere düşürdüğü bir şeyi almak istese beli kırılacak gibi duruyor. Sadece duş alacağı zaman korsesini çıkartan Katie son yirmi yıldır günün yirmi dört saati korse kullanıyor. Gary Turner. Gary mantıklı bir sebepten ötürü esnek adam olarak da biliniyor. Küçük tatlı bir çocuğun yanağından makas aldığınızı düşünün. Gary'den aldığınız o makasın sonu gelmiyor. Çünkü elinizi ne kadar çekerseniz derisi o kadar geliyor. Bir deri hastalığından sonra derisi elastikiyetini kaybetti ve inceldi. Bu da Gary'nin derisinin çekip esnemesini sağladı. Kendisi şu anda ufak gösteriler yaparak izleyenleri sevindiriyor. Fu Wengui. Normal insanların boyunlarında yedi omur kemiği bulunurken Fu'da on kemik bulunuyor. Haliyle bu da boynunun normalden daha uzun olmasına sebep oluyor. Bu da arkadaşlarının ona zürafa çocuk olarak seslenmelerine sebep oluyor. Gerçekten bu hastalık Fu'nun yaşamını oldukça zorlaştırıyor. Çünkü bizim için basit şeyler onun için oldukça zor hale gelebiliyor. Basit bir basit bir tişört giymek bile. Sonunda ameliyat olarak bu fazla kemiklerinden kurtulmayı başarmış. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sizce en sıra dışı insan hangisiydi? Düşünceleriniz bizim için çok önemli. Yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.